Sana son bir şans daha veriyorum. Bu sefer abimle konuştun, konuştun. Eğer konuşamazsan senden ayrılırım ve herkese de ayrılma nedeni olarak bamya'dan hoşlanmıyorum. Derim haberin olsun. Bamya. Evet, bamya. Hem de kurutulmuş, küçücük, minnacık bir bamya. Alo. Ha, evet, alo. Ee, alo. Ha, Menkıbe Hanım teyzeyle mi görüşüyorum acaba siz? Evet Reyhan kızım benimle görüşüyorsun. Yani Menkıbe Hanım teyzenle. Ah, benim Reyhan olduğumu nereden bildiniz? Size gidi size gidi. Yoksa görüntülü telefon mu aldınız ha? Saçmalama Reyhan kızım sadece sesinden tanıdım. Hepsi o. Ay hadi hadi hadi. Ne söyleyeceksen söyle artık. Ah, bakın ne diyeceğim. Yok demek planına o kadar güveniyorsun ha? <laughs> Hadi gel bakalım bekliyorum seni, bana bak elini çabuk tut ha! Yuhuuu! Sizin oraya giden ilk bir şey atlayınca ben geliyorum Meyga Bey hanım teyze, hoşça kalın! Gel gözlüğüm gel, lale, lale lale lale! Allah Allah, ay nerede kaldı bu salak Reyhan? tamam Menkıba Hanım teyzeciğim ben hemen şimdi evden çıkıyorum diyeli beri tam beş buçuk saat geçti. Vallahi evi kaybetmiş olabilir anneciğim. Biliyorsun daha önce de buraya geliyorum diye yüzerek kız kulesine gitmişti. Nihayet ha. evet. Reyhan Hanım'ı teşrif ettiler. Hoppala! <laughs> <laughs> Ay! Arabaları sağlayınca mecburen yürüyerek gelmek zorunda kaldım. <gülüyor> Reyhan, <gülüyor> bu ne hal böyle? Aa. erkeklerin evde bir düşünce yani e, kim bilir e, belki de doğrudur e, belki de erkekler gerçekten böyle depreme dayanıklı kızlardan hoşlanıyorlardır <gülüyor> öyledir <gülüyor> bence kesin hatta yüzde yüz aslında benim kaya zeminde olmamda fayda vardı ama e, onu nasıl becerebileceğimi beceremedim doğrusu <laughs> hadi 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 şimdi biz masaya doğru yola çıkalım bakalım. Bir şansımızı deneyelim. Bakarsın bu plan tutar. Aa, hadi. Ay, i̇yi de anneciğim yani bu şekilde nasıl götüreceğiz abime? Bir kamyonet falan çağıralım bari. Ay saçmalama Allah aşkına canım. Ne kamyonet? Dur bakayım. Dur şimdi. Sen dön, dön. Kızım. Kızım nereye dönüyorsun? E ee, Reyhan hadi. saçmalama. Kapıdan dışarı çıkacaksın. Bu tarafa döneceksin. Ha. Allah Allah sen öyle mi yürüyorsun kızım. Aa! aa, aa, aa. Ya, Ruzar vücudumun bütün kullanım hakları bana aittir. Onu böyle başına buyruk yapmak da suç işliyorsun ya. Oh. Hadi ya! Sen elin kırılığıyla oh. fingirdeşirken oh. ne yapmış oh. oluyorsun acaba? Ben kimseyle fingirdeşmiyorum. Allah oh. Allah! Oh. Oh. Cezanı çekeceksin bakalım. Oh. Oh. Madem vücudun isteklerine söz geçiremiyorsun... ...o zaman vücudun kendi başına buyruk olacak. <laughs> Bakalım insanın beyniyle değil de... ...vücudunun istekleriyle hareket etmesi... ...nasıl oluyormuş? Ulan muş o şişe bira içip gelip... ...mezarını sulamazsam bana da masal demesinler. Oh. Bundan sonra vücudun ne istiyorsa olacak hayatım. Ama eğer istersem... işte ...kendi kendine akapunktur yapmanı... Ay, ah, ah, ah. Ay ne manyak vücudun varmış ya Ulan şiş batırılmayı sever mi bir vücut be? Ay oh. evet yani senin de vücudun istekleri biraz tuhaf yani... ...acaba dur bakalım vücudun ne isterdi, ne isterdi? Musa ne oluyor bak yine yine istemin dışında bir şey... Yandı ah. bana ah. kurna bir kurna kurna! Ay çok şeker! Ah. Kaynak dey yoğurtlaksın sen be! Senin şu yaptıklarını Duygu görse bir daha kadın hakları falan savunmaz unutur... maç olur kadın be! Neyse izninle ben kaçayım artık canım! Seni çılgın vücudunla baş başa bırakıyorum! Hadi git nereye gidersen git! Rose bu! Valide Sultan geldi! <laughs> gel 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 yavaş yavaş! değme diye. <laughs> yavaş! Bunu kuşum oh. bak, bak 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 sana... ...Marmara Bölgesi'nin en güvenilir kızını getirdik. <laughs> evet Mazhar Bey depremle yaşamaya alışmak gerçekten de bayağı zormuş. Allah Allah anne hani Reyhan'ın nesi var? Niye böyle kuş kafesinin içinde? Aa aşk olsun abi o bir kuş kafesi değil Hı? bu bir deprem kafesi ve... ...tamamiyle Reyhan'ın buluşu. Ya! Reyhan bu kafesin içinde depreme karşı son derece güvenilir bir kız oldu. Bak minik kuşum... ...bu devirde Hı. güvenebileceğim bir eş bulmak Hı. hortumlanmamış banka bulmaktan daha zor. Aman anne! Ay, evlen gitsin şutuna canım. Ondan iyisini mi bulacaksın Allah aşkına ama. Ha? Evet Mazhar Bey, ben kendim olduğum için söylemiyorum yani ben kendim olduğum için söyleseydim namert olurdum. Yani benden iyisini bulursanız Şam'da kayısı olmazsa bir şeftali olabilir ya da domates olabilir. Tamam, Reyhan'la evlenmeyi kabul ediyorum arasını satayım. <gülüyor> <gülüyor> Sağ olun. Yalnız e, nikah masasında beni sandalyeye sımsıkı bağlayacaksınız. Aa, sandalyeye mi bağlayalım? Ee, evet. Hatta gerdeğe bile o şekilde girmek istiyorum. Sıp sıkı, bağlı. Ah sen hiç merak etme minik tamam. kuşum biz seni öyle bir sıkı bağlarız ki... ...artık evliliğinin 10. yıl dönümünde çözülürsün vallahi. E tamam o zaman niye bekliyoruz hemen gidip nikah hazırlıkları başlayabiliriz. Dur dur, ka Ay! dur kapı çaldı sen şöyle gel şimdi yabancı gelir misafir falan bu manyak ne demesin? Dur yok dur dur geldim geldim geldim. Merhaba ha. kanka. Hoş geldin kanka. Ee, seninle çok önemli bir konuda konuşacağım kanka. Tamam. Annemler burada. Birazdan gidecekler. Bekle, Aa, gitsinler konuşalım. Anne. <laughs> anne. anne. Şimdi konuşmana hiç gerek yok. Abim yarın evleniyor. O zaman konuşursun daha garanti olur e, işimiz. Tamam. Peki madem sen öyle diyorsan öyle olsun. Ne yapayım? Ya? Hı -hı. Tamam daha sonra konuşalım. Madem acelesi yok kanka. Hı -hı. Ne, ne oldu? Bir şey oldu, garip bir şey Yok, yok bir şey yok, bir şey yok. İyi o zaman, yok. tamam sen bilirsin. Ne zaman istersen gel konuşalım. Hadi, hadi onu, bakalım kızlar, <laughs> biz gidiyoruz. Daha hadi yapacak bir sürü işimiz var. Evet hadi hadi, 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 hadi. Evet, hadi. kadar bir sürü atın işine rağmen. Zaten çektim yok sayısını. Kızım dikkat bacaklarımı kıracaksın, yavaş. Ay, Ay, hay hay hadi, şey ya. hadi kızlar, hadi kızlar. Hadi görüşürüz anneciğim, hadi, hadi. Sen görürsün ruhsan kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruh saçını ölmemiş.